Dünyanın en akıllı kartvizitiyle tanışmaya hazır mısınız? Şimdi sizi teknolojik, pratik ve ekonomik bir ürünle tanıştıracağım.
Adı Dijiname.
Dijiname. Dijitalleşen dünyada artık hepimizin dijital uzantıları var. Bunlar sosyal medya hesapları, banka hesap bilgileri, fatura bilgileri ve dijital iletişim kanallarımızın adresleri.
Dijiname yalnızca bir kartvizit değil, dijital bir cüzdan, kişisel bir web sitesi ve kaliteli bir iletişim dijital kayıt.
Peki Dijiname ne yapıyor? Tıpkı temassız kredi kartlarında olduğu gibi kartınızı veya telefonunuza yapıştırdığınız tagı karşıdaki kişinin telefonuna dokundurduğunuz anda profilinizdeki tüm dijital bilgileri karşı tarafın telefonunda açılmasını sağlıyor.